Herkese merhabalar. Corona tedbirleri kapsamında yeni bir uygulama daha geldi. Hepiniz biliyorsunuz ki. Ee, bu da şu. İstanbul kartımızla HES kodumuzu e, eşleştirmemiz gerekiyor. Şimdi ben de bu işlemi yapmaya başlarken sizlere de yardımcı olmak adına bunu bir de e, videoya çekmek istedim. Şimdi gelen mesaj İstanbul Kart şeklinde başlıkla geliyor. Toplu ulaşımda HES kodu zorunluluğu basliyor. HES kodu ile eşleştirilmemiş İstanbulkartlar on beş Ocak'tan itibaren toplu taşımada kullanılamayacak şeklinde ilerleyen bir link veren bir mesaj var. Şimdi linki tıklıyorum. İstanbul Kart'ın sayfası açılıyor. T C Sağlık Bakanlığı önlemleri kapsamında toplu ulaşımda HES kodu paylaşımı talep edilmektedir diyor. İstanbul Kartınızda HES kodunuzu eşleştirmek için aşağıdaki bilgileri doldurarak kaydet butonuna tıklayınız diyor. Ben şimdi başlıyorum. Şimdi istenen bilgiler arasında T C kimlik numarası, ad, soyad, doğum tarihi, mail adresi, seyahat kartının kart numarası, kendi cep telefonu numaranız, HES kodunuz ve bir tane doğrulama kodu isteniyor. Bu bütün alanlar doldurulduktan sonra kullanım koşulları ve çerçeve sözleşmesini onaylayıp açık rıza ve ticari elektronik ileti iznini kabul ediyorum deyip kaydet butonuna basmanız yeterli. Şimdi kullanım koşullarını onaylıyorum diyorum ve kaydet diyorum. HES kodu eşleştirme işlemimiz başarıyla tamamlanmıştır diyor. Ben şu an işlemi bu şekilde hallettim. E, toplam e, iki üç dakikalık bir işlem aslında. E, HES kodun da S M S'le ne kadar rahat bir şekilde alındığında yan tarafa iki bin yirmi üçe atılan mesajı da e, eklemeye çalışacağım. Bu kadar. E, herkese sağlıklı günler dilerim. Beğenmeyi de unutmayın ve diğer yakınlarınızla da paylaşın ki kolayca, rahatça HES koduyla bu İstanbul Seyahat Kartı'nın eşleştirme işlemini rahatça yapsınlar. Hoşça kalın.